Ziyad İbnül Haris Es-Sudai radıyallahu anh anlatıyor. Sabah ezanının ilk vakti girince Resulullah aleyhissalatu vesselam bana emretti. Ben de ezan okudum ve İkamette getireyim mi ey Allah'ın Resulü diye sordum. Soruma hemen cevap vermeyip doğu tarafına fecre bakmaya başladı ve hayır dedi. Ne zaman ki şafak söktü, Hazreti Peygamber bineğinden indi, abdest bozdu, sonra bana doğru geldi, bu ara ashabı da toplandı. Abdestini aldı. Bilal ikamet okumak istedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam, Suda'nın kardeşi ezan okudu. Ezanı okuyan ikameti getirsin dedi. Ben de ikamet getirdim. Muhammed İbn Zeyd, İbn Kunfuz'un annesinden yaptığı nakle göre, annesi Ümmü Seleme radıyallahu anhaya, kadın hangi giysiler içerisinde namaz kılmalı diye sormuştur. O da başörtüsü ve ayağın üzerinde örtecek kadar uzun entari içerisinde diye cevap vermiştir. Tirmizi'nin bir rivayetinde hadis şöyledir. Resulullah aleyhissalatu vesselama namazda çakıllara dokunup düzlemekten sorulmuştu. Şu cevabı verdi. Mutlaka yapmak zorundaysan bari bir kere yap. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah'a namazda sağa sola bakmak hususundan sordum. Şu cevabı verdi. Bu bir kapıp kaçırmadır. Şeytan kulun namazından kapar kaçırır. Tirmizi'nin İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan yaptığı bir rivayette şu ziyade gelmiştir. İbn Abbas der ki, bir adam gelerek dedi ki, ey Allah'ın Resulü, gece uyurken rüyamda kendimi gördüm. Sanki ben bir ağacın arkasında secde yapıyorum. Ben secde yaptım. Secdem üzerine ağaç da secde yaptı. Onun şöyle söylediğini işittim. Allah'ım, secdem sebebiyle bana sevap yaz. Onun hürmetine günahımı dök. Onu senin nezdinde bana azık yap. Kulun Davud'dan kabul ettiğin gibi onu benden kabul et.
İbn Abbas radıyallahu anhuma der ki, bundan sonra Resulullah aleyhissalatu vesselamın secde ayeti okuduğunu, tilavet secdesi sırasında o adamın kendisine ağacın sözü olarak haber verdiği duanın aynısıyla dua ettiğini işittim. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Aleyhissalatu vesselama, ey Allah'ın Resulü dedik. Senin yanındayken kalplerimiz maneviyatta rikkate gelip inceliyor. Dünyaya karşı alakamız kesiliyor ve ahireti sanki görmüş gibi oluyoruz. Yanınızdan ayrılınca ailemizle ünsiyet edip çocuklarımızı kokladık mı önceki halimizi inkar ediyoruz. Bunun sebebi nedir? Aleyhissalatu vesselam şu cevabı verdi. Eğer siz ayrıldıktan sonra da yanımdaki halinizi devam ettirseydiniz, melekler sizi evlerinizde ziyaret eder, yollarda sizinle musafahada bulunurdu. Eğer siz hiç günah işlemeseydiniz, Allah sizi toptan yok eder, günah işleyip istiğfar edecek yeni bir mahluk yaratır ve onları mağfiret ederdi. Esma bintü Yezid İbn Seken radıyallahu anha anlatıyor. Kadınlardan biri dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bizim sana asi olmamamız gereken şu maruf, iyi amel nedir? Aleyhissalatu vesselam, matem yapmayın buyurdu. Kadın, ey Allah'ın Resulü, falan sülalenin kadınları amcamın vefatında matemime iştirak edip yardımcım olmuşlardı. Benim de mukabeleten borcumu ödemem gerek dedi. Aleyhissalatu vesselam kadına matem için izin vermedi. Kadın tekrar tekrar izin istedi. Kadın der ki, Resulullah sonunda onlara borcumu ödemem için izin verdi. Onlara olan borcumu ödedikten sonra hiç matem tutmadım. Şu ana kadar bir başka mateme de katılmadım. Benim dışımda matem tutmayan kadın da kalmadı.